Dostlar, öncelikle herkese selam, ben Görkem. Yeni güncelleme geldi. Perşembe günü güncellemesi artı bir sürü kampanya var. Bir sürü dediğim 750 milyon indirme kampanyası. Verdiği ödüllere şimdi bir göz geçireceğiz. Lionel Messi paketinin geri geldiği, Big Time paketin geri geldiği söyleniyordu ki doğruymuş. 750 milyon indirme kampanyasından 250 futbol parası, 3 Avrupan kulüpler UCL paketi geldi. Oradan verebiliyordur herhalde. Avrupan diyor. Aa, evet aynen UCL'den veriyor 3 tane açma hakkı. Ve 95 rating bir Lewandowski bizlere hediye ediyor ki bence başka bir oyuncu olsaymış daha iyi olabilirmiş. Sebebi çok yavaş bir oyuncu. Artı Inter Milan biliyorsunuz Inter şampiyon oldu. Şampiyonluğunu ilan et. 3 tane top açma hakkı bu hafta veriyor. Bir tanesi ücretsiz, diğerleri etkinliklerden 2 tanesini. Şimdi onu da göstereceğim size nasıl alındığını. Hediyelerimizi bir alalım. Lewandowski geldi. Milan şeyi geldi. Yeni update'de işte neler değişmiş falan falan filan işte. 4.0 güncellemesinin ardından biliyorsunuz 3.6 güncellemesi 4.0'dan sonra kullanılmayacak diller falan var. Yunanca, İsveççe, Flemenkçe, Hollanda'nın dili diye hatırlıyorum. Anlatım dili Yunanca kaldırılıyor. Gereksiz bir dilde demek istemiyorum. Neyse adamlara hakaret olacak. Inter şampiyonluğundan dolayı böyle bir kampanya başlatıldı. Şöyle şunu alalım. Lewandowski'nin gelişine bir bakalım. Değişik bir şatafatlı gelişi yok tabii. Kartı bu arada çok iyi duruyor. Kart tasarımı ama çok yavaş. Çok yavaş olmaz. Fake yememek adı. Oo, o forma ne lan öyle? Neyse. Şimdi sözleşme etkinlik kısmına girelim. Sözleşme etkinlik kısmı nasıl bir cümle oldu lan? <clears throat> Sözleşme kısmına bir girelim. Özel oyuncu diyelim. Messi, Big Time Messi tekrar geldi. Bir Ronaldo getirmedi şu Konami. Eskilerini iteleyip iteleyip duruyor bize. Abi buradaki oyuncular neler? Şunu ekran görüntüsünü alayım bir istiyorsanız. Martinez ister miyim? İstemem. Çok forvetim var. Di Marco isterim bu arada. Di Marco. Di Marco iyi olabilir ya. Di Marco. Pasları falan iyi. Falsosu da var oyuncunun. Di Marco isterim. Pavard isterim. Hücumcu defans mı? Nasıl oluyor lan bu? Lan bunun hücumcu beki değil, savunmacı bek değil miydi? Hakan istemem. Niye istemem? Çok var Hakan elimde. Barella saç falan ektirmiş kendine. Bunu da isterim. Ya istemeyeceğim tek adam Martinez, Hakan Çalhanoğlu. İkisinden birini verirse oyun aşırı derecede kötü olur.
Di Marco. Çok iyi. Süper. Federico Di Marco. İyi abi. Güzel. 3 tane daha, 2 tane daha açma hakkım var. Onu da etkinliklerden nasıl alınıyor onu göstereceğim. Aa, bir dakika, 100'e satıyorlar lan. <clears throat> Allah Allah. Gelin şöyle gösterelim. Söz yok, sözleşme değil. Bak, maç kısmına geliyoruz, tamam mı? Maç kısmına geldikten sonra etkinlikler kısmı var. Nasıl ücretsiz alınır bunu gösteriyorum şimdi. PvP'den 50 futbol paralarını aldığımız yer. Yapay zeka Internasyonel Milan. Buradan arkadaşlar gire tıkladığınız zaman işte birinci mücadelede ne veriyorsa onları tamamlayarak. Ha, diyor ki iki tane maç kazanacaksın diyor. Tamam, okey. 3 tane hakkım var. İki tane maç kazanıp ikisini de alabilirsin diyor. Yapılabilir mi? Yapılabilir. Çok kolay bir şey. Bu arada Di Marco'nun çıkması çok iyi oldu ücretsizden. Buradan 750 milyon indirmeye özel ne var abi? Hiçbir bok yok. Haftanın oyuncularından buradan açabiliyorsunuz. Haftanın oyuncularını buradan girip mesela işte Valverde falan geldi ya. Buradan girip şey pardon, Lucas Vazquez falan geldi ya. İşte o paketi buradan alabiliyorsunuz ücretsiz açma hakkını. Bunu çok soruyorsunuz. Sonra da bulamayınca bana küfür ediyorsunuz. Olmuyor. Olmuyor. Lütfen. Avrupa kulüpleri var. Buradan veriyorum bir şey. Okey, buradan da bir şey vermiyor. Cacık. Unlimited etkinliği gelmiş. 50 futbol parası buradan. Buradan da 50 futbol parası veriyor. Aynen. Güzel, 100. Buradan da mı veriyorsun yoksa başka bir şey mi? İnelim abi aşağı. Yok, buradan vermiyor. Tamam. 100 tane 100 futbol parası veriyor. Tamam, sıkıntı yok. O 250 ayrı ayrı günlere bak. Okey abi, bak şu ayrı ayrı günlere mi aktardın hanım? Aa, bir dakika lan, ne diyor? 150 off match pass. Aa, maç biletine şey gelmiş lan, 150 indirim gelmiş yine. Hani ilk almaya veriyordu eskiden. Artık onu şey yapmış. İyi lan, güzel. İyi, güzel. Evet dostlar, bugünlük benden bu kadar. Hani varsa aklınızda bir soru. Mağazaya neler eklenmiş? Forma falan vardı mağazada. Onu söyleyeyim. Daha forma eklemişler. Oyuncu falan yok. Şunu eklemişler. Hani bunun düz çizgilisini X yapmışlar. Millete kakalıyorlar işte. Burada da oyuncu eklemişler. Oyuncu kalmadı arkadaş. Yani şu paketlere de şu forma çok hoşuma gitti. Bunu alabilirim belki. Bayağı cool duruyor. Bayağı cool duruyor. Ne yalan söyleyeyim. Neyse. Kendinize iyi bakın. Şurada ya da şurada çıkan videolara da giderseniz çok iyi olur. Beni desteklemiş olursunuz. Kanalıma da abone olmayı unutmasın. Şimdi sevinirim. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.